Bütün peygamberler ahiretten bahsetmişler. Bizleri kıyametle korkutmuşlardır. Kıyamet ikidir. Kişinin kendi kıyameti vardır. Ölüm ne zaman gelirse bizim kıyametimiz o zaman kopacaktır. Ama insan bu kendi kıyametini bırakıp büyük kıyametten sürekli bahis açmak ister. Allah Azze ve Celle buyuruyor: İnne saate atiyetun. O kıyamet gelecektir. Ekâdu uhfîhâ. Onu gizlemişimdir. Litücze kullu nefsin bima tes'a. İnsan yaptığının karşılığını alsın diye ölüm gizlenmiştir. Kıyamet gizlenmiştir. Vadesi saati belli değildir. Sakın ha. Fela yasuddenneke anha men la yu'minu biha. O kıyamete inanmayan, dünyanın yok olacağına, ahiret menzillerinin kurulacağına, dini diyanete aykırı gidenlerin hal ve hareketleri sakın seni o istikametten ayırmasın. O adamların sözlerine aldanıp da o istikametten uzaklaşma. وَاتَّبَعَ, onlar hevalarına uymuş, hevahu hevalarına uymuşlar. Eğer onların peşinde gidersen o zaman fetarda yok olur, helak olur, perişan olursun buyuruyor Kur'an-ı Kerim. O gün sema yevme nadvis sema ketayyis sicilli lil kutub. Kitaplar için kağıtlar, defterler nasıl dürülürse, elinizdeki o kağıt nasıl böyle dürüm dürüm hale getirilirse, sema da o hale getirilecek. Yeryüzü de dürülmüş kağıt gibi olacak kıyamet vaktinde. Kema beda'ne, onu biz yeniden başladığımız gibi evvele halkin, ilk yaratmaya başladığımız hale geri döndüreceğiz. Nu'iduhu, onu yeniden iade edeceğiz. Va'den aleyna, bu bizim üzerimize bir vaattir. Kıyamet gelecek, kıyamet kopacak, sema dağılacaktır. Ve dahi inna kunne fa'ilin, elbette aziz olan, kudret sahibi olan Allah Azze ve Celle bunu yapacaktır. Her şey yok olacak. Bütün insanlık ölecek. Bütün melekler ölecek. Yalnızca Allah Azze ve Celle kalacak. Rahman suresinde buyuruyor. Küllü men aleyha fen ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Aziz olan, izzet sahibi olan, celal sahibi olan, ikram sahibi olan Allah Azze ve Celle baki olacak. Her şey sükuta erecek. Kıyamet koptuğu zaman onların tamamı yok olup gidecek. İnsan büyük kıyameti değil, küçük kıyameti hesap etmeli. Kendi kıyametini düşünmeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorduklarında ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak?
Siz ona ne hazırladınız ona bakın demiştir sevgili Peygamberimiz. Neye hazırlandık? Nasıl hazırlandık? Onun muhasebesini kendiniz yapın. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah Azze ve Celle bilir. Onu gizlemiştir. Ama Efendimiz buyuruyor ki kıyamet gizlidir ama onun bazı alametleri vardır buyuruyor. Alimler de hadis-i şeriflerden mülhem kıyametin alametlerinden bahsetmiş. Bunlardan 10 tanesini büyük alamet, geriye kalanlarını küçük alametler olarak zikretmişlerdir. Sohbetimizin ikinci ayağında size bunları arz etmek istiyorum. Bunlar hadis-i şeriflerde geçen, sahih kaynaklarda geçen cümlelerdir. Söyleyen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleridir. İnsanların bina yapmakta yarıştıklarını gördüğün zaman, insanların bina yapmakta yarıştıkları zaman kat kat, ben 20 sen 30, öteki 80 kat yaptıklarını görmeye başladığın zaman, insanlar kendi binalarını en âlâ şekilde yapmaya başladıkları zaman, her ne kadar birçok nimet ellerinde olsa bile insanların ölümü temenni etmelerini görmeye başladığın zaman, bu hayat çekilmez, bu hayat yaşanmaz, bıktım hayattan, usandım bu hayattan deyip duranların çoğaldıklarını gördüğün zaman, cariyenin efendisini doğurduğunu gördüğün zaman, Fırat Nehri'nin, Fırat'la alakalı rivayetler var, sularının çekildiği ve dahi böyle bir altın dağlarının ortaya çıkmaya başladığı zaman, yani yavaş yavaş dünyanın düzeninin bozulmaya başladığı zaman, büyük ateşlerin yanmaya, orta yere çıkmaya başladığı zaman, İslami ilimlerin ehemmiyetsiz olduğu, İslami ilimlerin unutulduğu, başka boş boş şeylerin ön planda olduğu zaman, cehaletin orta yere çıkmaya başladığı zaman, cahil ama çok konuşanın revaçta olduğu zaman, cahil ama zengin olanın ön planda olduğu zaman, ilmin ortadan kalkmaya başladığı zaman kıyameti bekleyiniz. Depremlerin çoğaldığı, gece ile gündüzün eşitleştiği zaman, gece ile gündüzün eşit olmasına alimler şöyle yorumlar getiriyor. Öyle bir zaman ki diyor, gece boyu da insanlar çalışacaklar, gündüz gibi olacaklar, gündüz de çalışacaklar. Geceyi istirahat için yaratmıştı Allahu Teala ama insanların fevri dönecek. Gece sabahlara kadar çalışacaklar, gündüz istirahat etmek isteyecekler, uyuyamayacaklar. Gece yeniden mesailere gidecekler. Gece gündüzler böyle birbirine geçmiş bir hale geldiği zaman, cinayetlerin çoğaldığı, fitnelerin orta yere çok çabuk döküldüğü zaman, Savaşların fazlalaştığı, zinanın açıkça işlendiği, içki tüketiminin normalleştiği zamanlara gelindiğinde öyle insanlar gelecek ki orta yere çıkacak, elinde bir asası olacak, bir bastonu olacak, acayip acayip hareketler yapacak, insanlar onların etrafında kalabalıklaştığı zaman kıyameti bekleyin buyuruyor Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sonra büyük alametlerden bahsediyor Efendimiz ashabına. Diyor ki büyük bir duman çıkacak. Etrafı sis bulutu gibi bir bulut kaplayacak. Müminler hastalanacaklar, kafirler çok zor duruma düşecekler o duman ile birlikte. Deccal diye bir varlık ortaya çıkacak. Bunlar sahihtir kıymetli müminler. Ama Deccal kimdir? Mehdi sahihtir ama Mehdi kimdir? Ümmet hiçbir zaman Deccal kimdir diye peşine düşmemiş. Mehdi kimdir diye peşine düşmemiş. Fakat bunlar sahih kaynaklarda geçen hususlardır. Mehdi de yok, Deccal da yok, İsa Aleyhisselam'ın nüzulü de yok deyip de Efendimizin en güvenilir kaynaklardaki sözlerini itibarsızlaştırmak isteyenlere aldanmayın. Deccal nedir? Kıyamete yakın zuhur edecek yalancı bir kişidir buyruluyor. Yalancı bir adam. İslam dinini ve Müslümanları ifsat edecek, bozacak, dini bozacak, Müslümanların arasına fitne fesat sokacak, kötülüğe ve bozgunculuğa sevk etmek isteyecek. Bir gözü kördür diyor Deccal'ın. Alimler bunu iki türlü yorumlamışlar. Bir, normal gözü kördür. Bir yorumda da derler ki maneviyatı görmez. Sadece dünyaya bakar. Sadece dünya hayatıyla ilgilenir. Ahireti hiç düşünmez. Sadece dünya vardır onun hayatında. Kur'an, İslam, Hz. Muhammed Aleyhisselam yoktur onun dünyasında. Ve alnının orta yerinde kafir yazar diyor. Haza kafirun, haza raculun, haza kafirun. Bu adam kafirdir yazar diyor. Yani öylesine İslam'a, Kur'an'a aykırı işler yapar ki o adamın kafir olduğu aslında alnında yazıyor gibidir. Alametlerinden bunu anlarsın, anlamalısın diyor. Kur'an'a, İslam'a, dini değerlere, birçok eldeki İslam kaynaklarına darbeyi vurur, orta yerden kaldırmanın mücadelesini verir. Haza kafir, haza deccal. İşte o deccalın ta kendisidir. İşte o kafirin ta kendisidir. Bazı böyle olağanüstü haller de yapar. İstidraç denir buna. Allah düşmanlarının sanki kerametmiş gibi orta yere gösterdikleri bazı ekstra olağanüstü haller de vardır bunlarda. Ama Müslüman Kur'an'a ve sünneti eline baz alacak. Bir adam keramet dahi gösteriyor gibi olsa, onun sözünde batıl varsa onun peşinde gitmeyecek.
Ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inmesi. Biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa Aleyhisselam öldürülmedi. Allah onu rafa'a, yükselttiğini buyuruyor ve hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz diyor ki ahir zamanda İsa Aleyhisselam yeniden yeryüzüne gelecek. İslam şeriatı üzerine, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kuralları üzerine yeniden yeryüzünde İslam'a hizmet edecek, Müslümanları birleştirecek, birçok grup İslam'a dahil olacak ve o Deccal'ı öldürecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanda o son demde nurunun tamamlanması üzerine Hazreti Mehdi ile beraber Hazreti İsa Aleyhisselam bu dini mübine hizmet edecek. Ne zaman olacak? La ya'lemu gaybe illallah. Allah bilir. Kim olacak? Allah bilir. Kim yapacak bu işleri? Biz bunun derdinde değiliz. 1400 senedir ümmet hiçbir zaman bir Mehdi gelsin de bizi kurtarsın dememiştir. Bakmayın öyle 3-5 tane adamın Mehdiliği ve İsa Aleyhisselam'ın bu argümanlarını iptal edebilmek için yahu böyle şey mi olur? Mehdi'yi mi bekleyeceğiz? Hayır, Mehdi'yi beklemeyeceğiz. Sen bir Mehdi, Mehdi hidayet eden demek. Sen bir Mehdi gibi hizmet edeceksin. Sen İslam'a, Kur'an'a hizmet etme noktasında mücadele edeceksin. Ecdadının yaptığı gibi. Senden önceki büyük ulemanın yaptığı gibi sen de şu din havuzuna ne kadar su doldurabilirim bunun derdinde olacaksın. Masumların gözyaşını dindirebilmek için, daha fazla talebe okutabilmek için, Kur'an'ı daha iyi okuyup hayatına yansıtmak için mücadele edeceksin. Ne İsa Aleyhisselam'ı ne de Mehdi Aleyhisselam'ı gelsin de bizi kurtarsın diye beklemeyeceksin. Ama bunlar bizim sahih kaynaklarımızda geçen hakikatler. Biz bunlara iman ederiz. İçeriğini, hüviyetini Allah Azze ve Celle bilir deriz. Bunlarla ümmetin gündemini meşgul etmeyiz. Dabbetül arz diye bir yaratık çıkacak diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de de geçer, Neml suresinde. Onlar yeryüzüne böyle çıkarlar. Kıyametten önce her tarafı tarumar ederler diye Dabbetül Arz, Yecüc ve Mecüc isminde böyle acayip acayip mahlukların da dünyada kol gezeceği. Bazı alimler bunlara mikrop demiş, bazı alimler bunları farklı böyle insanları tarumar eden canlılar demiş. La ya'lemu gaybe illallah. Allah bilir hüviyetini. Biz ona iman ederiz. Nasıl olacağını, nasıl cereyan edeceğini Yüce Rabbimiz bilir. Güneş batıdan doğacak. Artık alametler zuhur etmeye başlayacak. Güneş tersten doğmaya başlayacak. Tövbe kapıları kapanmaya başlayacak. Orta Doğu'da, Doğu'da, Batı'da birçok yerde büyük çöküntüler, ateşler orta yerlere çıkacak. İnsanlık artık tarumar olmaya başlayacak ve büyük büyük ateşler, dumanlar insanların her tarafına sirayet edecek. Ve o halde Allah Azze ve Celle Müslümanları yeryüzünden alacak.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki kıyamet kopmazdan önce bütün Müslümanlar Allah Azze ve Celle tarafından vefat ettirilir. Kıyamet öylesine dehşetlidir. Kıyamet öylesine felakettir. Öylesine insanın yüreğini, öylesine insanın dimağını paramparça eder ki şefkatli olan Rabbimiz Müslümanlara o kıyamet sahnesini yaşattırmayacak. Sadece hissettirecek.